Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Bugün Cemaziyel Ahir ayının 29'u. Recep ayının hilalini gözetliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Recep ayının hilali görülmüştür. Tam şurada görmüş olduğunuz gibi görünüyor. Şöyle baktığımız zaman Recep hilali görülmüştür. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Bugün Cemaziyel Ahir ayının 29'u. Recep ayının hilalini gözetliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hilal gözükmüştür. Yarın Recep ayının birinci günü. Görmüş olduğunuz gibi hilal görülmüştür.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Burası Ankara. Bugün 1 Ocak 2025 hilal gözetlemesi yaptık ve hilal gözüktü.